Yani çoğu yaşadığım olaylardan dolayı artık kendime güvenimi yitirmiş bulunmaktayım abi. Birkaç insan sevdim. Ailemden olan dört kişiyi çok sevdim. Dört kişiyi altı ay içerisinde ben kaybettim abi. Sırf onları çok sevdiğim için. Ve ben kendime bir söz verdim. Artık kimseyi çok sevmeyeceğim ki onları kaybetmeyeyim. Sonra oldu, hayatıma biri girdi. Ben onu çok sevdim abi. Yani Mardin'i hiç görmüş müsün bilmem ama çok güzel bir manzarası var. O manzarası da benden bir söz istedi. Beni asla bırakmayacaksın ve kendime güvendim ve doğum günümde onu kaybettim abi. Artık kendime olan güveni yitirdim ben abi ya.
Mardin kapı şen olur, lele, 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 lele hanım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur.